Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball yirmi beşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Hemen yedek kadromuz da bu şekilde. Rakip kadrosunda da şöyle bir göz gezdirelim. Gördüğünüz üzere rakip kadroda bu şekilde. Yedek kadroda bu şekilde. Haydi şimdi maça. Hemen Milan Haaland ile başlıyor. Ee, şu anda bekliyoruz. Evet, Haaland da başladı. Hemen Vitris. Hemen Vitriz'e do- doğru ama Rüdiger diyor ki sen sadece bir yere kadar gidersin lan diyor. Hemen Osimhen geliyor ama Osimhen'i iki kişi kapattığı için rahatça alıyorlar topu. Hemen Victor Osimhen'e tekrardan geliyor ama tekrardan iki kişi kapatıyor önünü. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi yapma. Hemen Neymar Junior. Neymar. Ama şu an gerçekten bir şey oldu. Hemen Costacurta'dan arkaya Emiliano Martinez'e. Emiliano Martinez hemen Ansu Fati'ye. Ansu Fati'den ne yazık ki veri, veremedi pasını. Hemen Antoine Griezmann geldi. Rafa Silva'dan aradan bir pas düşüncesi olmadı. Şu anda maç neyse kıyasıya başladı. Hemen Bukayo Saka'ya. Bukayo, Allah be, yanlış pas attık. Hemen Bukayo Saka. Bukayo Saka'dan Rafa. Rafa kafa vuramadı. Hemen Griezmann. Griez, Griezmann'ın pasında ne yazık ki şey olmadı. Antoine Griezmann yine bir pas düşüncesi olmadı. Costacurta falan. Ay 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 abi bir de Neymar Junior ya. Hemen verdi Saka ama Saka abi nasıl koşamıyor ya. Adama direkt yetişiyorlar her zaman ya. Hemen aradan mükemmel bir pastı. Osimhen'den Saka'ya doğru olmadı. Costacurta hemen Antoine Griezmann'a gelmedim. Hemen Davids. Davids'e doğru. Ant hemen Rafa, hayır hayır, çok vurduk anladım ama ne yazık ki düzeltemedim. Ah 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 ah, gül gibi pozisyon gitti be, gül gibi pozisyon. Hemen Ter Stegen başlattı. Erling Haaland mı Rüdiger mi? Tabii Rüdiger şey etti bile. Rafa'dan hemen bir Osimhen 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 adı. İki golü golü Griezmann hemen Saka. Allah'ın belası. Hayır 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 hayır. Aldık aldık. Beckenbauer hemen Costacurta. Costa Curta'dan hemen şeye. Şöyle bir içeri orta. Rafa Silva. Rafa Silva attı, yine atamadı. Rafa yine vurdu ve gol. Rafa Silva meydana çıkıyor gene. Aslansın. Helal lan. Oğlum bayağı bu Rafa'yı kesinlikle oynatın lan. Rafa'yı öve öve bitiremedik.
Hemen Vitris, Haaland ama Davies aldı. Costacurta ileri doğru gönderiyor. Victor Osimhen ne yazık ki e, kafa ile indiremedi. Hemen Emiliano Martinez, senin ben ne diyeyim ya. Ben sana ne diyeyim ama ya. Gerçekten ben sana ne diyeyim ya. Çok basit bir gol yedik ya ya yine. Hemen Griezmann, Griezmann'dan bir aradan pas olmadı. Hemen Griezmann'dan Bukayo Saka. Ne yazık ki yine geçemedim. Costacurta öndeydi. Hemen Beckenbauer'den Costacurta, Costa Curta'dan hemen Bukayo Saka, Saka'dan ama bir dur da bir tacı kullanalım. Direkt yani dakika biter bitmez de şey etmek olmaz. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatistiği bu şekilde. Haydi şimdi ikinci yarıya. Evet, hemen Osimhen'le başlatıyoruz. Davies, Osimhen, Ansu Fati. Hemen bir Osimhen düşüncesi ama olmadı. Rüdiger oğlum. Ama lan, lan niye arkaya attı, attı bizim oyuncuyu? Başlarım oyuna ama ha. Yeter. Yeter. Hemen kaleciye, kaleci Emiliano Martinez'den ileri Ansu Fati, Ansu Fati'den Rafa'ya, Rafa'dan bir aradan bir düşünce olmadı. Hemen Jamal Musiala geçmeye çalıştı ama geçemedi. Hemen Ansu Fati, Ansu Fati'den aradan Osimhen'e geçmedi. Hemen Jamal Musiala, hemen Davies geldi aldı. Hemen Antonio Griezmann. Ama Griezmann niye şey etmedin ki gitmedin? Bukayo Saka, Saka tabii ki yine gidemeyecek. Şu arkaya bir ver. Veremedi. Sığır ya. Gerçekten sığırsın sen ya. E tamam birkaç defa iyi oynadın ama yani bu nasıl bir şey ya? Hemen Antonio... Ya bir dakika bir dakika. Şu an var ya biraz şuradan... <laughs> Abi delireceğim ama ya. Gerçekten odaklanmak istiyorum hem de yani konuşmak da istiyorum. O yüzden kötü oyun sergiliyorum ya. Emiliano Martinez hemen ileri, Ansu Fati, Ansu Fati ile ne yazık ki aradan düşünemedim. Bellingham, Bellingham'dan güzel bir düşünce gerçekten. Allah. Yapma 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 yapma. Dur. Yapma, ben oraya atmadım ama ya. En sol kanada. Ansu Fati, Ansu Fati'den hemen Osimhen. Osimhen'den Griezmann, hemen Osimhen'e. Osimhen'den Griezmann'a tekrardan, Griezmann'dan yine Osimhen'e. Osimhen uzaklardan bir vuruş ama ne yazık ki. Ter Stegen ileri gönderdi hemen Rüdiger. Ansu Fati'ye Rafa Silva. Rafa Silva'dan hemen Ansu Fati'ye. Ansu ama abicim bir, bir çek be şu topu. Ya bir çek ya.
Helal helal helal. Hemen Antonio Rüdiger'den Ansu Fati, Rafa Silva ama bak kral sen sırf gideceksin diye, tamam mı? Şey ettim ya. Tamam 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 tamam. Tamam çok iyi. Hemen Bukayo Saka. Mükemmel bir çıkış sergiledik şu anda. Hemen şuradan Rafa'ya. Rafa hadi lan hadi be. Gerçekten Mendy. Mendy'den Mendy diyorum. Martinez'den hemen Mendy'ye. Mendy'den hemen Ansu Fati. Ansu Fati ne yazık ki vermiyor yine, geri zekalı ya. Şu an var ya. Bu, bu maç var ya, yani şöyle söyleyeyim. Aha. Yani bu maç ben e, kanatlarımı hiç beğenmedim. Hiç. Yani sıfır beğeni. Gerçekten yani çok çok kötü bir kanatlarımız var bu bu maçta niyeyse. Hiç hiç beğenmedim. Hadi bakalım yani şu son dakikalarda bir tane gol atsak. Her zaman biz son dakikada yiyoruz. Bir kere de kral adamlar son dakikada yese olmaz mı be? Güveniyorum oğlum. Atarız biz. Biz atarız haydi. Evet hemen Kylian Mbappe ile başladık. Sırf var ya, sırf orada oyuncu gelmedi diye bak. Yanlışlıkla bastık, yanlışlıkla bastık. Gerçekten yanlışlıkla bastık. Bir şey dikkatimi çekti ama hadi David, tamam. Hemen Gavi. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe'den hemen Beckenbauer. Beckenbauer'den hemen Makalele. Ama ne yazık ki yani bizim oyuncumuz zaten sığır yani, bildiğin açık ve net söylüyorum, sığır yani. Koşamıyor abi yani. Benim oyuncularım niyeyse koşamıyor. Yapacağım bir şey yok yani bu konuda. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ee, ikinci yarı yani maç sonu istatistiği de bu şekilde. Yapacak bir şey yok yani, yenildik. Ama ya, yalan yok yani Rafa'yı çok beğendim. Osimhen zaten beğeniyorum ama kanatlarımdan hiç hiçbir şekilde yani kanatlarımı sevmiyorum. Hani kanatlarımı değiştirebilirim. Gerçekten değiştirebilirim. Hani Messi falan diyorum ama yani Messi gerçekten daha iyi oğlum bu kanatlara bakarsan. Yani ben oyunda o kadar sevmiyordum Messi'yi çünkü kötü yapmışlardı. Ama bakıyorum da yani gerçekten Messi daha iyiymiş. Ben niye Messi'ye kötü dedim ki orada? Yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar videodan artık bu videodan da bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.